Herkese yeniden merhaba, ben Çınar. Kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün yine hafta sonu olduğu için makyaj videosuyla karşınızdayım. Bu sefer böyle e, özel gün makyajı, hani doğum günü makyajı olabilir. İsterseniz siz bunu yılbaşı makyajı olarak da adlandırabilirsiniz. Davet makyajı, bilmiyorum işte özel gün makyajı diyeyim ben buna. Böyle bir makyaj yapmak istiyorum bugün. Tabii becerebilirsem eğer. Ve şu anda akşam olduğu için yine geldim banyoda çekiyorum. Aslında gündüz çekseydim odada çekebilirdim. Işık çok daha güzel olabilirdi ama maalesef ki akşam olduğu için banyoda çekiyorum. Banyonun ışığı güzel olduğu için buraya geldim. Tabii ki de yine bu sefer de farmasinin ürünleriyle yapacağız. Tek marka farmasi ürünleriyle bu makyajı güzel bir şekilde sonuçlandıracağız inşallah. Evet, şuradaki küçüklerimi de şöyle bir tokam vardı benim. Bununla şurayı toparlamaya çalıştım. Yani burayı da şöyle yaptım ama inşallah bugün yine rahatsız etmezler beni. Ve kaşlarım hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum. Kaşlarım şu anda uzatma aşamasındayım. O yüzden de pek düzgün değil. Hani güzel bir kaş olmayabilir. O yüzden bunu da bilgisini vereyim buradan size. Ona çok bir işlem uygulamayacağım bugün. O zaman bunları da söylediğime göre artık başlayabilirim. Farmasinin primer'ını deneyeceğim bugün. Şöyle göstereyim. Bu makyaj bazı arkadaşlar gözenek kapatıcı diye geçiyor. Yani camera ready diye geçiyor. Yani kamerada kusursuz gösteriyormuş makyajı. O gözenek olayı var ya, makyaj yaptıktan sonra gözenek olayı oluyor ya. Buralara çok gitmeyeceğim çünkü şuralarımda var bayağı. Böyle matsımsı, silikonumsu bir yapısı var. Ve bunun o gözenekleri kapatacağına eminim. Primer'la işimiz bitti. Bugün fondöten kullanmayacağım arkadaşlar. Şu farmasinin B B kremini kullanacağım. Bu B B kremi vitamin B üç içeriyor, argan yağı içeriyor, S P F on beş içeriyor, yani güneş koruyuculuğu. Yüksek nemlendirici bir, besleyici bir B B kremi. O yüzden kapatıcılığı da gayet güzel. O yüzden bugün bunu kullanacağım. Ve şöyle Önce bir yüzümün yarısına uygulayacağım ve farkı sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde. Şöyle bu taraf sürülmemiş, bu tarafta sürülmüş olan taraf. Bakar mısınız? Kapatıcı da o kadar güzel ki. Bir de yani e, nemlendiricili bir B B krem olduğu için bunu çok seviyorum ben. Diğer tarafıma da uygulayayım. Hemen geleyim yanınıza. Evet, diğer tarafımı da sürdüm, geldim. Gözaltı morluklarım için kapatıcı süreceğim. Şöyle kapatıcımı alayım. Bu da yine farmasinin şöyle bir kapatıcısı. Bu şekilde. Şu sünger de arkadaşlar yine farmasinin süngeri. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir sünger. Uygularken böyle güzel dağıtıyor fondöteni. Şimdi kapatıcıyı da şöyle sürelim. Biraz daha. Ve onu da şöyle sivri ucuyla dağıtacağım. Evet, kapatıcımı da sürdüm. Şimdi sıra pudrada. Şöyle farmasinin transparan pudrası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten sabitleyiciliği çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum. Şöyle yine farmasinin fırçasıyla şundan güzelce böyle süreceğim. Şu göz altınızda çizgiler bırakmıyor. Oraları sabitliyor gerçekten çok güzel bir şekilde. O yüzden ben bunu çok severek kullanıyorum. Sıra geldi göz makyajına. Farmasinin bu ay yeni çıkarmış olduğu farı var. Onunla gözlerimin üstüne böyle onunla uygulama yapacağım bu sefer. Şöyle renkleri. Gerçekten çok güzel renkleri var. Benim çok hoşuma gitti. Bu ay farmasi bunu yeni çıkardı.
Şuradaki rengi sürdüm şimdi gözüme. Şu koyu renginden kullanacağım. Evet, koyu rengimi de şu şekilde sürdüm. Arkadaşlar, ve birazcık da ışıltı vermesi için şuradaki rengi kullanacağım. Kalıcılığı gerçekten bayağı iyi. Şuraya biraz bulaşmıştı. Onu şöyle sileyim dedim. Bayağı zor oldu yani. Gördüğünüz gibi üç farı da bu şekilde uyguladım. Şimdi diğer gözümü aynı renkleri diğer gözüme de uygulayacağım. Sonra tekrardan yanınıza geleceğim. Gördüğünüz gibi diğer gözüme de uyguladım. Geldim. Şöyle göstereyim. Şimdi ben eyeliner çekmeyeceğim. Eyeliner çekmeyi hiç sevmiyorum asla. Ve benim kurtarıcım şöyle siyah kalemler. Bu kalemi de şöyle göstereyim size. Express Eye Pencil diyor. Farmasi'nin bu kalemiyle, numarasını da söyleyeyim isterseniz size. sıfır bir numara. Şurada yazıyor. sıfır bir numarasıyla sadece üzerine bir süreceğim. Onu da dağıtacağım iyice. Şimdi süreyim. Şöyle biraz sürdüm ve dağıtacağım şimdi. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kalemimi de sürdüm ve dağıttım. Şimdi sıra maskarada. Maskara olarak benim her zaman kullandığım şu Farmasi'nin Optimal Style maskarasını kullanacağım. O kadar güzel bir maskara ki gerçekten hem böyle kirpiklerinizi çok güzel kıvırıyor hem de taranmış gibi tek tek ayırıyor kirpikleri. Bu da benim için çok önemli. Ben böyle bir görüntüyü çok sevdiğim için bu maskarayı o yüzden gerçekten çok seviyorum. Vazgeçilmezim yani. Şimdi gözlerime bunu süreceğim. Bakar mısınız? Şu tek kat sürülmüş hali. Bunda şu an hiçbir şey yok. Sadece bu gözüme sürdüm. Tek kat sürülmüş olmasına rağmen bu kadar güzel kıvırıyor. Şimdi ikinci katı da süreceğim.
Çok kurumasını beklemeden sürüyorum ki orada topaklanma olmasın. Kötü bir görüntü sonuçta. Evet, gördüğünüz gibi bu da ikinci kat sürülmüş hali. Bu alt kirpiklerime ben maskara sürmeyi çok sevmiyorum. O görüntüyü sevmediğim için bugün de sürmeyeceğim. Şimdi diğer gözüme de süreyim maskaramı, sonra geleyim sizin yanınıza. Evet, maskara olayımız da tamamdır böylelikle. Bu aralar ben farmasinin kaş kirpik serumunu kullanıyorum. Kirpiklerim bayağı bir dökülmeye başlamıştı. Kaşlarım da aynı şekilde. O yüzden de o serumu kullanıyordum bu aralar. Ve kirpiklerimin uzadığını hissettim. Yani biraz önce maskarayı sürerken kirpiklerimin uzadığını hissettim. Ee, o yüzden de çok mutlu oldum yani. Şöyle bir concealer uygulayacağım. Şöyle çizik atıyorum önce. Şey böyle kremsi bir yapısı var. Sürmesi o kadar kolay ki. Evet, şimdi bunu dağıtacağım güzelce. Şöyle fırçamla dağıtacağım bunu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi birazcık da burun kenarlarıma süreceğim. Çok hafif böyle. Hatta şuralarımı da biraz sürebilirim sanki. Şuralarımı da güzelce dağıtayım. Şöyle. Fırçamda biraz kalanlarla da şöyle çenemin alt tarafına geçiyorum. Evet, concealer'ımız da tamam. Çok tatlı bir allığım var. Ben bunu çok seviyorum. Mis gibi çok güzel kokuyor kokusu da. Fazlasını alıyorum ve güzelce allığımı da sürdüm. Şimdi sıra geldi kaşlarıma. Kaşlarıma çok bir uygulama yapmayacağımı söylemiştim. Ama sadece şöyle farmasinin kaşlarından süreceğim. Çok hafif böyle. Bu da zaten renksiz, transparan bir kaş jeli. Sadece böyle kaşlarımı dik tutması için bunu kullanacağım.
Bu zaten benim günlük olarak da sürekli kullandığım bir kaş jeli. Kaşlarımın nasıl uzadığına bakar mısınız? Kısa bir süre içinde oldu bir de bu. Bu kaş jeli arkadaşlar bir numara. Hani kaşlarınızı böyle yirmi dört saat boyunca hiç kıpırdamadan dimdik tutabiliyor. Gerçekten o yüzden ben bunu çok seviyorum. Gün içinde de kullanıyorum. Dediğim gibi kaşlarıma ben bugün hiçbir ekstra uygulama yapmayacağım. Hani renklendirme, şekillendirme yapmayacağım ama sizler yapabilirsiniz. Çünkü sonuçta bu özel gün makyajı olduğu için güzel olur yani. Evet, kaşlarımızı sürdük. Highlighter olarak da benim çok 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 sevdiğim şu farmasinin üçlü highlighter'ından kullanacağım bugün. Şöyle göstereyim. Bunun üçünü böyle karıştırarak kullanacağım. Şöyle bir fırçamla. Şimdi bu tarafımı da uygulayayım. Bakın. Gerçekten o kadar güzel bir şey ki hatta şöyle göstereyim ben size. Böyle alayım ve şuramda göstereyim. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir highlighter. Ben bunu çok seviyorum. O yüzden şöyle alnımı da birazcık süreyim derken çok oldu tabii. İşte bunu böyle çok hafif bir şekilde almanız yeterli oluyor. Ben biraz çok aldım ama şöyle yayınca gitti. Ve birazcık da burun ucuma süreceğim. Ben böyle burun ucumda highlighter'ı çok seviyorum. Ama birazcık fazla oldu sanki. Bakar mısınız burnumun üstüne? Bu highlighter muhteşem arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Rujum kaldı sadece. Rujumu sürünce bitiyor makyajım. Ama ben rujumu sürmeden önce şöyle bir dudak dolgunlaştırıcı süreceğim. Birazcık çok hafif böyle dudağımı dolgunlaştırmasını istiyorum. E, bu böyle kalıcı bir şey değil arkadaşlar. Sürekli dudağınızı yani botoks etkisi yaratmıyor. Sadece rujumu sürmeden önce sürüyorum ve rujum çok güzel duruyor. Bunlar hep mentollü olduğu için Sadece dudakta biraz yanma oluyor. Yanma derken hani öyle çok büyük bir şey, önemli bir şey değil, ciddi bir şey değil. Hafif bir yanma oluyor. O da işte dudağınızı dolgundur-, dolgunlaştırmak amacıyla oluyor. Şöyle sürdüm ve şimdi beklerken sizlere şu rujlarımı göstereceğim. Şöyle renkleri de bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Hepsinin rengi hemen hemen aynı gibi ama benim elimdeki rujlar şu anlık bunlar. Bunların arasından bir tanesini seçip süreceğim bugün. Önce şu dudak dolgunlaştırıcımı bir sileyim. Evet. Ve artık sürebilirim. Evet, rujumu da sürdüm, geldim. Şuradaki üç numaralı rujumu sürdüm. Son olarak da şu farmasinin sabitleyici makyaj spreyini sıkacağım yüzüme ki makyajım sabit dursun. Bayağı bir şeydi, nemli, böyle sulu. Bu benim kurumasını bekliyorum. Bu benim makyajımı ne mat gösterecek ne de sulu gösterecek. Sadece şu yanaklarımdaki allığı, böyle aydınlatıcıyı falan ön plana çıkartacak. Bir de bütün gün boyunca sabit bir şekilde duracağı için bu spreyi kullandım. Ve evet, işte bu makyajla siz isterseniz doğum gününe gidebilirsiniz. Bu makyajı yılbaşında bile kullanabilirsiniz. Farmasinin ürünlerini de bu şekilde kullanmış ve denemiş olduk. Makyaj ürünlerini. Hani sizlere de bir fikir olması amacıyla gayet de başarılı bir şekilde sonuçlandırdığımı düşünüyorum. İnşallah sizin fikriniz de o yöndedir. Bütün ürünler farmasinin ürünleriydi arkadaşlar. Kullandığım işte fırçasından süngerine kadar bütün her şey farmasinin ürünüydü. Farmasinin ürünlerini ben işte bu yüzden gerçekten çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum. Sadece kozmetik ürünü değil, makyaj ürünleri değil, temizlik ürünleri de, bakım ürünleri de gerçekten çok etkili ve çok güzel. Ben çok severek kullanıyorum. Farmasinin bu makyaj ürünlerini sizler de indirimli olarak alabilirsiniz.
Gelin bizim ekibimize, bizim WhatsApp grubumuza dahil edelim sizi ve bu ürünlerden, benim kullandığım ürünlerden ve daha nice nicesini indirimli olarak alın, sizler de kullanın ve deneyip görün performansını. Gerçekten çok seveceğinize eminim. Sadece bu ürünleri indirimli almak için bile üye olabilirsiniz. Üyelik ücretsiz, tamamen ücretsiz. Aylık satış yapma zorunluluğu da yok. Sizi zorlayan sponsorunuz da yok, direktörünüz de yok. Asla bir zorunluluk yok. Bu sadece siz denemek amaçlı bile kullanabileceğiniz bir iş fırsatı size. Hele ki bugünlerde, dışarı çıkamadığımız bugünlerde evden sizin kendi belirleyeceğiniz saatlerde çalışabile-, çalışabileceğiniz muhteşem bir iş fırsatı. Ben kendim çalışıyorum ve şu anda çok şükür çok güzel kazançlar da elde ediyorum. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben şunu yapıyorum. Sadece aylık böyle alışverişimi farmasiden alıyorum. Mesela aylık marketten eskiden neler alıyordum? Atıyorum deterjandı, duş jeliydi, işte bu kozmetik ürünleriydi falan. Bunları hep marketlerden alıyoruz. Ve bunun karşılığında bize marketler hediyeler vermiyor. Kazanç elde edemiyoruz bunun karşılığında maalesef ki. Ama farmasi size böyle bir fırsat sunuyor. Diyor ki gelin aylık evinizin ihtiyacını farmasiden alın ve aynı zamanda da kazanmaya başlayın diyor. Sadece evinizin ihtiyacını indirimli olarak yüzde kırk, yüzde otuz indirimli alarak tasarruf edebilirsiniz. Üstelik bitkisel bu ürünler, yüzde yüz bitkisel ürünler. Hani içiniz rahat bir şekilde kullanabileceğiniz ürünler bunlar. Üstelik bunları alırken yanında hediyeler geliyor. Bunları da belki etrafınıza, eşinize, dostunuza, ailenize falan, akrabalarınıza satarak bunlardan da gelir elde edebilirsiniz. Ben bunlarla kalmak istemiyorum. Ben ekipçe bu işi yapmak istiyorum, daha çok kazanmak istiyorum derseniz eğer benim gibi, o zaman şöyle yapabilirsiniz. Gelin sizin, siz de ekibimize dahil edelim, kaydınızı oluşturalım. İlk önce ben eşimle başlamıştım. Eşim, kardeşim, annem, babam bunları üye yaparak başlamıştım bu işe. Sonrasında işte ekip içi üye kampanyalarımızdan birkaç üye kazanmıştım. Ve böyle böyle büyüyebilirsiniz sizler de benim gibi. Mesela sosyal medya kullanıyorsanız eğer farmasi ürünlerinden, beğendiğiniz ürünler, ürünlerden alarak, kendinize uygulayarak, deneyerek sevdiğiniz, beğendiğiniz ürünleri benim gibi yine sosyal medya ailenizle paylaşabilirsiniz. Önerebilirsiniz onlara bu ürünleri. Onlar da denemek isteyeceklerdir. Ve böyle böyle de bu işi büyütebilirsiniz. Gerçekten bu işi yapmak isteyenler için çok yolu var, çok çaresi var. Bu prim tabloları ben hani herkes paylaşıyor farmaside bu prim tablolarını. E ben de bazen paylaşıyorum ama E ben bu farmasiye üye olmadan önce bu prim tablolarına inanmıyordum. Hatta böyle şey diye düşünüyordum. İşte Excel'den falan yapıyorlardır diye düşünüyordum. Hiç inanmıyordum. Ama farmasiye geldikten sonra bunun ne demek olduğunu ben çok açık bir şekilde anladım. Ve o yüzden de ben çok bu prim tablolarını paylaşmamaya çalışıyorum. Ama bazen yine de sizler de görün diye, sizler de kazanabileceğinizi anlayın diye bazen böyle arada sırada paylaşıyorum. Gerçekten çok güzel primler dönüyor ortada. Onca kazanan insanlar gibi sizler de kazanabilirsiniz. Evinizde kendi belirlediğiniz saatlerde çalışarak sizler de bu işten kar elde edebilirsiniz. Evinize gelir getirebilirsiniz. İlla ki sizin, sizin de benim gibi bir hayaliniz vardır. Mesela ev almak gibi, araba almak gibi ya da daha iyi bir ev almak gibi ya da çocuğunuza daha iyi bir hayat sunabilmek için bu işi yapabilirsiniz. Bu iş için adım atabilirsiniz. Sizi de bizim o muhteşem ekibimize dahil edelim. Üye kampanyalarımızdan, para ödülü çekilişlerimizden. Orada zaten çok güzel bilgiler paylaşılıyor. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Farmasi ile alakalı istediğiniz her şeyi orada sorabilirsiniz. Sorunuz asla cevapsız kalmıyor. Olumlu ya da olumsuz cevapsız kalmıyor. Öyle güzel bir ekibimiz var. Böyle sıcacık, samimi bir aile gibi bir ekibimiz var. WhatsApp grubumuz var. Oraya gelin, sizi de dahil edelim. Siz de bir adım atın hayallerinize doğru, kendiniz için, eşinize yardım edebilmek için, bugünlerde, bu zor günlerde eşinize yardımcı olabilmek için sizler de ev hanımları, özellikle sizler de bu işe hiç düşünmeden başlayabilirsiniz. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Sadece denemek için bile üye olabilirsiniz. Baktınız olmuyor, üyeliğinizi iptal ederiz ya da birkaç ay alışveriş yapmadıktan sonra, sipariş girmedikten sonra askıya düşersiniz. Hani hiçbir kaybedeceğiniz hiçbir şey yok ama kazanacağınız çok şey var arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliyorum. Bu işi ben kendim yapıyorum ve kazanç sağlıyorum. O yüzden sizlere gönül rahatlığıyla söyleyip anlatabiliyorum burada. Eğer sizler de benimle birlikte bu yola devam etmek isterseniz, benimle birlikte kazançlar sağlamak isterseniz, evinize, eşinize yardım etmek isterseniz, gelir getirmek isterseniz videonun altında benim Instagram hesabım var. Oradan bana ulaşarak D M'den mesaj atabilirsiniz ya da sadece numaranızı bırakabilirsiniz. Biz kendimiz sizleri arıyoruz ve işimizi anlatıyoruz. Ya da videonun altında yine benim farmasi ücretsiz üyelik formum var.
Oraya tıklayaraktan kişisel bilgilerinizi girerek o formu doldurarak da bizim ekibimize, ailemize, kocaman ailemize dahil olabilirsiniz. Sizleri orada görmekten çok mutluluk duyarız. Ben şu anda sadece kendim kazanmıyorum, üyelerime de kazandırıyorum. Gelin size de kazandıralım. Gelin sizin de aylık maaşınız olsun, primler yatsın size de, kazançlarınız olsun. Evet, beni buraya kadar bile izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Buradan öpücüklerimi yolluyorum sizlere. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.